Gene Allah'ın psikopatı sardı başıma. Yarım saattir beni kovalıyor arkadaşlar. Baksana şu tipe. Bildiğin yaratık gibi yaratık. Aslan oğlum benim. Oh babası nasıl seviyor. Selamlar dostlarım, ben Tayfun. Arkadaşlar hepinize yeni bir günden, ama oğlum bir şey anlatıyorum. Bak video giriş yapıyorum Faysal. Bir müsaade et. Bir müsaade et, şuna bir giriş yapayım oğlum. Bak gene kudurdu bu arkadaşlar. Hepinize yeni bir günden kucak dolu selamlar, saygılar. Ne dediğimi unuttum. Oğlum bir dur Faysal ya. Neyse girdik arkadaşlar videoya. Bugün ya bir bıraksana bir peşimi. Mutant mısın nesin ya? Bir bırak oğlum. Bugün arkadaşlar Raşa'nın size son durumunu göstereceğim. Kaç gündür Instagram'dan paylaşıyordum. Kusura bakmayın o videoyu atamadım. Çok geciktirdim arkadaşlar. Bunun sebebi de Raşa çok saldırıyor. Yani önceki saldırdığını unutun. Şu anda tamamıyla psikopatlaştı. Ama şimdi başlayacağım oğlum ama. Vallahi gözünü seveyim ya. Bir bırak be bir şey anlatayım be oğlum. Mutant mısın nesin sen? Bir dur be. Doğumhaneye ayağımı atıyorum. Daha beni görmeden sesi, ayak sesimi duysun. Başlıyor saldırmaya arkadaşlar. Yani o yüzden de yanına hiç gidemiyorum. Yani beni acayip sıkıntıya sokuyor. Hatta ölen yavrular vardı. Ölen yavruları bile arkadaşlar bir gün sonra alabildim. Vallahi billahi hiç alamadım. Beni acayip sıkıntıya soktu. Gene ölen yavrular var. Az önce bir altına bakayım dedim de ben gittiğim zaman ayağa kalkıyor, yavruları eziyor bu sefer, tamam mı? O yüzden de yanına da gidip detaylı bakma hiç şansım olmuyor. Yani ayağa kalkıyor, saldırıyor. Bu sefer yavrular altta eziliyor. O yüzden yanına da gidip bakamıyorum. Yani hayatımda yaşadığım en büyük sıkıntı şu anda. Hiçbir şey yapamıyorum. Şu an elimden hiçbir şey gelmiyor arkadaşlar. Yani yaklaşık 14 tane yavrusu olmuştu maşallah. İlk doğumunda 14 tane yavru her köpeğe nasip olmaz. Ortalama en fazla 8-9 tane doğurur. En babası yani. Ama Raşa 14 tane yavru doğurmuş arkadaşlar. Az önce bir daha girdim içeriye zorla. O da kemik aldım gidip. Kemikle onu kandırdım az önce. Odadan çıkardım. 3 tane daha yavru ölmüş. Artık gece ölmüştür büyük ihtimalle. Yani altında olduğu için de görme şansım olmuyor. Yani şu an öyle bir zorluk yaşıyorum ki Raşa'nın doğumunda anlatamam size. Ölü yavruyu bile alamıyorum. Saldırıyor. Şimdi göreceksiniz zaten. Yanında durmamız mümkün değil. Gene kemik koydum bir kaba. Birazdan oradan yine kandırıp çıkarıp yavrulara bakmam lazım. Onun harici bakma şansım hiçbir şekilde mümkün değil arkadaşlar. Ben altına ilk bir şey sermiştim bez gibi. Bezi de ittirmiş oradan. Yavrular bu sefer de seramikte yatmış soğukta. Sonra dün akşam gittim halı serdim altına bir tane. Halının üstüne de o bezi geri koydum. Yani rahat rahat ne temizliğini yapabiliyorum, ne suyunu koyabiliyorum, ne ilgilenebiliyorum. Acayip bir sıkıntı yaşadık. Ama sizden bir ricam var. Bak gözünü seveyim arkadaşlar. Yavruları birazdan göreceksiniz. Şu yorumlara girip bir maşallah deyin, kimsenin gözü değmesin. Sizden rica ediyorum bak.
Lütfen böyle durumlarda biliyorsunuz ben çok hassasım. Bir maşallah yazın yorumlara. Maşallah esirgemeyin arkadaşlar. Raşa'nın yanına gitmeden önce beni kırmayın. Destek olmak için şu videoyu beğenip abone olup bir de yorum atarsanız çok sevinirim. Gelin onun öncesinde kaç gündür güvercinlerle ilgileniyoruz. Güvercinler de hala sağlıklar. Orada geziyorlar arkadaşlar. Az önce çok büyük bir sıkıntı yaşadım. Atmaca geldi ta şu kazların oraya. Benim o diye bir tane güvercini kovalıyordu. Sonra Instagram'dan size sordum, dedim sıkayım mı ne yapayım arkadaşlar diye de. Şu anda atmaca hala orada duruyor ağaçta. Neyse gelin ilk bir evlatları görelim arkadaşlar. Bebeklerimi bir görelim. Kaç gündür onları göremiyoruz. Daha kafesleri yıkamadım. Sadece pisliklerini aldım. İşlerimi hallettikten sonra onları da yıkayacağım yemekleri vermeden önce. Hava bugün maşallah çok sıcak. O soğuk günleri atlattık. Vallahi çok iyi oldu. Keşke böyle sıcak olsa, sıkıntı yaşamasak. Kedi var burada. Reynem orada. Hepsi yatıyor. Yavrularım burada. Yavruları bu arada buraya da alıyorum ben. O kulübenin ağzını kapıyorum. Köpek kulübesinin önüne çekiyorum. Yavruları zaten güvercinlere bir şey yapmıyor. Orada duruyorlar. Sabah da onları buraya aldım. Güvercinleri salacağım diye. Zaten dışarıda da duruyor diyor ki dışarıda da köpekler bir şey yapmıyor da sadece sağlık olursa sıkıntı arkadaşlar. Mazlum Baba şurada içeride yatıyor. Romeo burada. Bugün de story paylaştım Instagram'dan. Arkadaşlar Romeo'yu, Çıtır'ı, Şila'yı sahiplendireceğim. Çanakkale'den sadece gelip alabilecek insanlara mama karşılığında vereceğim arkadaşlar. Şimdi bazıları yazmış oraya bir tane mamamı. Ya arkadaşlar bir mama, adam oradan gidecek en ucuz mamayı alacak 300 lira. Ha, bir mama karşılığı. Ya öyle bir dava yok arkadaşlar. Yani mama dediğim sizden bir mama fiyatı talebim olacak. Ben kuru mama almayacağım. Gidip köpeklere tavuk alacağım toplu yani. Öyle daha uyguna geliyor çünkü. Örnek bir meblağ karşılığında güzel bakacak, iyi bakacak insanları sahiplendirmesini yapacağım. Yok 300 milyonluk mamaya vereceğim onları. Ben salağım ya zaten. Yani bazı arkadaşlar da böyle yorum atıyor, böyle sinir ediyor beni ya. Az, az bir mantık da arkadaşlar. Ayı da bu teli indirdi, burayı kırdı. O teli komple sökeceğim oradan. Zaten çok engel oluyordu bana. Ayı baba rahat duramıyor. Gece kızan ya. Marlam! Ne haber kızım? Aslanım benim be. Prensesim benim. Bugün çok güzelsin. Hades baba rahatsız arkadaşlar. Hades ayağının altını kesmiş. Oraya bir krem sürdüm. İğne yapacaktım antibiyotikle. Evde de antibiyotik iğne yok. Çarşıya gittiğim zaman bir antibiyotik alacağım ona. O yüzden rahatsız, fark ediyorsunuz. Bak çok sessiz Hades. Ses soluğu çıkmıyor değil mi? Hayatınızda belki ilk defa bu kadar sakin görüyorsunuz Hades'i. Çünkü ağrısı var, acısı var. Ayağına antibiyotikli krem sürdüm iyileşsin diye. Ayağını nerede kesmiş anlamadım. Büyük ihtimal orada kesti. Ayağını tele mi kıstırdı, bir yere mi kıstırdı, ne yaptı anlamadım arkadaşlar. Şila da burada. Şila'yı da sahiplendireceğim. Dediğim gibi sahiplenmek için sadece Çanakkale'ye gelip alabilecek. Benim çünkü gönderme şansım yok arkadaşlar. Harbiden adam gibi güzel bakacak insanlar yazsın. Bir heves uğruna bana kimse yazmasın. Ben güzel bakılsın istiyorum. Niye veriyorsun? Arkadaşlar Romeo anlaşamıyor burada. Hayvan istediğim zaman salamıyorum, üzülüyorum bu sefer. Adam gibi bir yerde bakılsın evin içinde veya bir bahçede. Güzel ilgilenilsin istiyorum. Çünkü her köpeğe saldırıyor. Ya dışarıda geziyor. Örnek Hades'in tellerinin yanına gidiyor, Hades'e saldırıyor. Ayıya saldırıyor. Mazluma saldırıyor. Bir de ayağını da saldırırken telden içeri sokuyor.
Bu ayağını kaptıracak, bir yerini kaptıracak ufacık köpek. O yüzden o riske girmek istedim. Şile'yi de biliyorsun, Şile de çok uyumsuz diye. Keza Çıtır da aynı şekilde çok uyumsuz diye. O yüzden sahiplendirmek zorundayım arkadaşlar. Çünkü ben çok yoruluyorum ve anlaşamıyorum. Onlara da üzülüyorum bu sefer. Devamlı salamadığım için onlara da üzülüyorum yani. Civcivleri de size gösterirdim de şöyle uzaktan hafif görün. Civcivler bir büyüdü arkadaşlar. Bir büyüdüler, maşallahları var. İsterseniz civcivlere ayrı video yapacağım. Civcivleri buraya koyabilirim yani, o kadar büyüdüler. Oradan kaçamazlar. Yani onlara da iyi bakıyorum. Abi dün 2-3 kilo yemek koydum size, yeminim bitmiş bugün. Vallahi billahi bitmiş. 3 kilo rahat vardır yani. Öyle bir yemek yiyorlar ki arkadaşlar. Anlamadım zaten, kapıya o yüzden dizilmişler. Yemek bekliyorlar. Akşamüstü vereceğim. Jeki de burada. Jeki'yi de salmıyorum. Hep kavga ediyor. Geceyi böyle geceyi saldırıyor. Diğer köpekleri kızıştırıyor. Jeki tam ortalık karıştırıyor. Jeki'yi çok seviyorum da ortalık karıştırıyor. Yani böyle ortalığı karıştıran kızlar olur ya fena. Fitne fesatı aynı Jeki o işte arkadaşlar. Ama çok komik kızım da, çok seviyorum. Şimdi gelin Raşa'nın yanına doğru bir gidelim. İnşallah ısırılmadan göreceksiniz şimdi. Benim dediğim daha iyi anlayacaksınız. Bismillah. <coughs> Allah. Kızım bir sakin, gözünü seveyim. Allah'ını seviyorsan bir sakin ol. Kamera gidiyordu. Kur'an'ıma kamera gidiyordu. Vallahi yüreğim ağzıma geldi arkadaşlar. Vallahi billahi yüreğim ağzıma geldi. Kızım bir sakin ol. İyi misin? Prensesi. Abi çok kötü saldırıyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Raşa bir sakin ol kızım. Çok fena, çok. Vallahi gördünüz. Bu kadar da hırslı hiç saldırmamıştı bana. Tam bir psikopat oldu arkadaşlar. Öyle böyle değil yani. O yüzden onu zapt edemiyorum işte. Ne yanına girebiliyorum, ne suyuna bakabiliyorum. Anca yemek oldu mu yemeği yiyecekken önüne koyayım yemeği, direkt saldırıyor yemeği verdikten sonra da. Sadece yemek verene kadar. Şimdi gene bir yemek ayarladım ben. Onu oradan dışarı çıkarmaya çalışacağız. Ölen yavru varsa gene onları alacağım. Vallahi ne olacak? Bir daha Raşa'yı hayatta çiftleştirmem. Ben size söylüyorum arkadaşlar. Raşa gel kızım. Yemek ayarladım. Gel yemek yemek gel. Dur bakayım yemekle kandırabileceğiz mi? Gel kızım gel. Ah. Ah. Gel. Hadi yemek ayarladım gel. Gel gel. Hadi kızım yemek vereceğim gel. Gel Raşa gel. Tamam gel bakayım sen. Ah. Geç. Geç. Ah. Hadi ye bakayım yemeğini. Tamam. Aha. Anca yemekle işte arkadaşlar. Yoksa mümkün değil. Gel şu içeriye bir girelim. Bak maşallah yazın. Vallahi billahi gözünü seveyim, beni tribe sokmayın arkadaşlar. Hadi bakayım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Yavrularımıza maşallah maşallah maşallah. Ölmüş bir ölmüş.
Bu yavru da ölmüş arkadaşlar. Bakın bu yavru ezilmiş. Bu da ölmüş. Toplamda 4 tane var. Maşallah deyin, nazar değmesin. Gözünüzü seveyim arkadaşlar. Toplam 4 tane kalmış. Şimdi hemen acele etmem lazım. Raşa çok fena saldırıyor çünkü. O yüzden çok büyük sıkıntı yemeğini yiyene kadar. Yavrularımızın hepsi bu renk kara kırçıllı diye geçiyor arkadaşlar. Yani bunlar biraz daha hafif renk açacaklar. Şu anda tam yavru oldukları için böyle biraz daha renk açacaklar ama yavrular maşallah çok iri. Harbiden çok iri yani maşallah. Bunlar büyüdükleri zaman eğer ki Allah nasip eder de yaşarsa gerçekten çok güzel yavru olacaklar. Öyle düşünüyorum. Bakalım Allah izin verirse, yaşatırsa yani. Sizler de bir maşallah deyin, nazar değmesin ama tabii köpekler ilk doğumunda daha önce doğurmadıkları için, o tecrübeye sahip olmadıkları için yavruyu ezebiliyorlar. Bir de Raşa'nın süt durumu da çok az olduğu için yavruları o yüzden hep kaybettik. Bir, hep ezdi. İki, süt durumu. Süt çok az. Memede süt yok. Hangi yavru hangi memeye gitsin? O yüzden şimdi ilk doğumu bilmiyor nasıl davranacağını. Yavruları ezebiliyor. Öyle bir sıkıntı var. Yani birazdan size daha detaylı anlatacağım. O zaman anlayacaksınız. Şimdi ben bu yavruları da alayım arkadaşlar. Bunları gömmemiz lazım. Vallahi çok üzüldüm de ne yapalım işte. Hayırlısı Allah'tan arkadaşlar. Bir de şöyle bir şey var. Yavrular eğer ki hastaysa ona da bakmıyor. Yani öyle yaşamayacak yavruya da bakmıyor. Öyle de bir problem var. Vallahi billahi çok üzüldüm. Bak bu kaçıncı yavru oldu. Vallahi bu kaçıncı yavru oldu. Bunu da buraya ayarladım arkadaşlar. Halıyı koydum. Bunun üstüne yatıyor. Bunun üstüne hiç geçmiyor zaten. Ha bu şekilde burada. Ne yapalım? Ama çok canım sıkılıyor işte. Böyle kaybettiğim zaman harbiden moralim çok bozuluyor arkadaşlar. Şimdi yavruları da ellemek istemiyorum diğerlerine. Elimin kokusu sindiği zaman onlara da bakmayabilir. O yüzden hiç onları da ellemeyeceğim. Şu anda toplam yaşayan 4 tane yavrumuz var arkadaşlar. Gidelim bunları da gömelim şimdi, ne yapalım. Aha şimdi aşağı yumuşattım arkadaşlar. Vallahi yemeğini yedi şimdi. Çok şükür onu biraz yumuşattım. Kızım ne yapıyorsun bakalım? Niye sinirleniyorsun bana? Senin baba yavrulara yardım etmek istiyor aşkım. Onun şimdi böyle yalakalık yapmasının sebebi yemek istiyor arkadaşlar. Raşa gel. Gel kızım gel. Hadi gel dışarı gel, az güneşlen. Baksanıza memede hiç süt yok arkadaşlar. Meme sıfır süt. Lan ne oldu? Niye saldırıyorsun? He, Tyson'a saldırıyor. Tyson çabuk kaybol oğlum. Raşa acayip korumacı arkadaşlar. Öyle bile değil. Neyse yavruların kapısını kapattım şimdi. Onu güvene aldık. Az geçsin baksanız abi memeler dümdüz ya. Bu niye süt yapmadı ya? Vallahi billahi anlamadım arkadaşlar. Yani o zaten o kadar yavruya bakabilme potansiyeli yok bu sütle. En fazla 4-5 tane yavruya bakar. Hiç süt yok çünkü. Halbuki o kadar da proteini yüksek bir şekilde besledim ama şans.
Gene şu var. Raşa çok güzel annelik yapıyor. Allah var yani. Yavrularıyla ilgileniyor. Çünkü bazı köpekler ilk doğumunda yavrulara bakmıyor. Hepsini öldürüyor, yiyor. Bunu yapıyorlar köpekler ama Raşa öyle değil. Maşallah bu konuda Raşa muhteşem bir annelik yaptı. Sadece büyük cüsseli köpekler yanlışla yavrularını ezip öldürebiliyorlar ilk doğumlarında. Bilmedikleri için bu olabiliyor. Gayet doğal. O yüzden onun için de yapacak bir şey yok. Maşallah çişini kaç dakikadır tutuyormuşsun kızım sen ya. Baksanız arkadaşlar. Ben konuştuğumdan beri işiyor. Kızım hadi gez. Böyle mesela anne köpeğin doğum yaptığı zaman arkadaşlar günlük de böyle bir yarım saat gezmesi lazım. Ne kadar gezerse o kadar süt yapar. Anladınız mı? Bakın. Arkada biraz var da diğer taraflarda hiç süt yok. Biraz gezecek, bacakları açılacak. O memenin oradaki kaslar çalışacak ki vücut biraz daha süt yapsın. O yüzden şimdi ben salık bırakacağım onu, gezsin biraz. Takılsın. Ne olur ne olmaz. Yavrularını da bak hemen nasıl koruyordu. Bak Tyson da kapıda bekliyor. Görüyorsunuz mu? Ha, tuvaleti gelmiş. Bak yavruların orayı yapmıyor. Onlar mikrop kapar diye. Onda tutmuş tuvaletini. Onun balkonunun kapısı açıktı. Raşa da oraya çıkıp yapıyordu. Ben de balkonun kapısını kapattım arkadaşlar. Soğuk oluyor diye. Ön taraf açık, o taraf açık. Bu sefer ceylan yapıyor, buz gibi oluyor diye. Hayvanlar dedim rüzgarda kalmasın yavrular. Bu sefer de işte hayvan dışarı çıktı, şimdi rahatladı. Daha bu arada ilk defa salıyorum onu. Kendisi ilk defa geziyor bu arada. O da çok sakin davrandı. Az önce ben orada durdum ya. Bildiğiniz çok sakin davrandı. Ben video çekerken sıkıntı yapıyor Raşa. Sevdim mevdim geldi yanıma. Böyle bir ılımlı yaklaştık onunla. Eski günlerdeki gibi diyeyim ama şu anlık çok şükür bakın biraz daha iyi. Raşa gel kızım. Aslanım benim be. Güzeller güzeli prensesim benim be. Sen büyüdüğünde anne mi oldun? Daha baban daha dün yavruyken sana krem peynirlerle bakıyordu. Hey kızım. Vallahi billahi. Duygulanıyorum daha böyle de arkadaşlar. Onu ben daha el kadar aldım. 35 günlük falandı. Şimdi baksanıza anne oldu. Zaman ne çabuk geçiyor be. Vallahi billahi. Zaman ne çabuk geçiyor arkadaşlar. Tyson sen gene çok yanaşma. Şimdi Raşa'yı gene ben yavrularının yanına koyayım. Tyson çık bakayım. Hadi Raşa gel. Kızım gel, kapıyı açacağım. Ya saldırma. Oğlum içeri nasıl gireceksin? İçeri nasıl gireceksin evladım? Orası. Tamam da kızım içeri nasıl gireceksin çocuğum? Bir kapıyı açayım sana. Abo vallahi biz nanayı yedik. İçeri nasıl gireceğim peki? Bana bir de bakayım ben kapıyı açmadan. Bir de bakayım bana. Vallahi dur ben yumuşatacağım. Kızım benim kapıyı açayım da gir oraya, gir şapşi. Baba nasıl seviyor seni, aç kapıyı gel. Hadi gel. Bura değil kızım, şuraya gel. Dur çaktırma gel. Gel hadi geç bakayım. Geç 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 geç. Senin anneliğine kurban olurum. Tamam ama bir kapıyı kapayım sen de. İşini görüyorsun saldırıyorum be. Ne nasıl bir kız çıktı?
İşini görüyorsun, saldırıyorsun aşkım. Bir şey demedik bak bakalım yavrularına sen. Tamam. Tamam tamam. Allah Allah. Oo. Görüyorsunuz işte. Ben ne yapayım? Siz bana deyin, ben ne yapayım arkadaşlar? Kendi yaşatabildiğini yaşatacak artık. Yapacak bir şey yok. İnşallah geri kalan yavrularımız yaşar. Sizler de maşallah eksik etmeyin. Rabbim nazar değdirmesin inşallah. Gözü değenin gözü çıksın. Ve bu durumda şöyle bir avantaj var arkadaşlar. Şimdi yavru az olduğu için süt daha fazla içecek yavrular. Bu yüzden daha büyük olacaklar. Anladınız mı? Şimdi yavru çok olsaydı süt çok yayılacaktı. Yavrular o kadar büyük olmayacaktı. Ama şu anda 4 tane yavru daha çok süt içecek. Hani benim az dediğim 4 yavruya çok yeter yani. O yandan bir sıkıntı yok. O yüzden daha iri olacaklar. Arkadaşlar şimdi bir mezar açtım. Yavruları gömdüm oraya. Vallahi çok üzüldüm de ne yapayım ki arkadaşlar. Elimden bir çare bir şey gelmedi yani. Vallahi billahi ama çok üzüldüm. Hele yavrularımızın hepsi çok güzel maşallah. Eminim ki büyüdükleri zaman da çok güzel olacaktı ama hayırlısı böyleymiş, ne diyeyim. Vardır Rabbimin bir bildiği arkadaşlar. Vallahi billahi çok üzüldüm. Aa, buraya gömdüm. Burayı kazdım güzelce. Kapıyı da üstüne koydum. Köpekler kazmasın diye. Ondan sonracığıma buraya gömdüm arkadaşlar. Vallahi billahi. İşte bu işin en sevmediğim tarafı bu arkadaşlar. Vallahi. Bir şey hevesleniyorsun böyle, hoşuna gidiyor. Bir anda elinden uçup gidiyor, kaybediyorsun. Ama ne yapacaksın? Takdir Allah'tan, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Takdir Allah'tan yani. Çok şükür gene 4 tanesi yaşıyor. İnşallah onların ömrü güzel olur. İnşallah sağlıklı bir şekilde yaşarlar. İnşallah onlara bir şey olmaz. Vallahi ne diyeyim ki, canım sıkıldı ya. Sizden ricam, siz yavrulara bir maşallah deyin. Gözünü seveyim, nazar değmesin. Çok istediniz diye bu videoyu çektim. Herkes deliler gibi bana yazıyordu bu video için. Herkes. Anlıyorum siz de. Sonuçta siz de bu çiftliğin bir parçasısınız yani. Herkes kendi evladı gibi seviyor buradaki canları, biliyorum. Ben de sizleri kırmamak için, sizler dedim son durumdan haberi olsun çekeyim. Sizden ricam da sizler de beni kırmayın arkadaşlar. Bir maşallah deyin de vallahi canım çok sıkıldı, ne yapalım. Bakalım şimdi Sofya da doğuracak gibi duruyor. Onu da taşırım herhalde bugün doğumhaneye. Raşa'yı da kulübeden aynı bu yemek yöntemiyle çektim o gün. Allah'a çok şükür en azından doğumhaneye koyduk da kulübede olsa büyük ihtimal hepsi ölürdü. Çünkü ufacık kulübede koca köpek doğurduğu zaman hepsini ezerdi de. Neyse, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Haydi sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.